Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Serenay Sarıkaya, Cem Yilmaz ilişkisi ayrılık dedikodularına rağmen dolu dizgin devam ediyor. Bu süredir gözlerden uzak olan ünlü çift tatilde ortaya çıktı. Çift Yılmaz'ın 2017 yılında 9 milyon lira ödeyerek satın aldığı Samatya adlı teknesiyle mavi tura çıktı. Yalıkavak'ta bulunan bir koya demirleyen ikili teknede eğlenceli vakit geçirdi. Cem Yilmaz ve Serenay Sarıkaya hava yağmurlu olduğundan denize girmedi. Ünlü komedyen telefonundan gösterip anlattıklarına kahkahalarla karşılık veren Serenay Sarıkaya sevgilisi omzundan öperek görüntülendi. Evet arkadaşlar, işte o görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Ve ayrılık dedikodularıyla gündeme geldi. Serenay Sarıkaya ve Cem Yilmaz Bodrum'da tatilde görüntülendi. Yani ayrılma haberi yalanmış ve Cem Yilmaz ve Serenay Sarıkaya sevgiliymişler. Sizler de izleyip görebilirsiniz arkadaşlar. O resimleri sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.